iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde büyük bir etki yaratarak yüzde otuz bandında oy alan Muharrem İnce'nin o seçimden sonraki yol haritası hep çok merak edildi. Bugünlerde de Muharrem İnce'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak yeni bir parti kuracağı konuşuluyor. Peki Muharrem İnce ile ilgili vatandaş ne düşünüyor? Muharrem İnce parti kurarsa vatandaş İnce'ye oy verir mi? Gelin şimdi mikrofonu vatandaşa uzatalım ve Muharrem İnce ile ilgili düşüncelerini soralım. Muharrem İnce'nin C H P'den ayrılarak parti kuracağı konuşuluyor. Ayrılırsa oy verir misin?
Muharrem İnce. Şimdi ben Rizeliyim her şeyden önce. Neticede yani ne bileyim parti kurulsa ne olur? Yani Türkiye'de ne kazandırır? E zaten e, AK Partisi herhalde son zamanlarını yaşıyor olabilir. Yani gelecekte yine iç açıcı bakmıyorum. Yani kurulacak olan parti bütün kesimi, bütün milleti kucaklayabilecek. Yani ne bileyim Kılıçlardan daha iyidir yani.
Muharrem İnce bunu başarabilir mi?
Evet.
Hayır.
Niçin?
E ben C H P'ye veririm de ondan. Yani hayır.
C H P'den ayrılmalı mı peki?
Bu ya bana göre ne olursa olsun C H P'nin içinde kalması gerekiyor.
Nasıl bir yol haritası çizilmeli sizce?
O muhalefetini de C H P'nin içinde yürütmesi gerekiyor. Tepkisini de C H P'nin içinde, içinde göstermesi gerekiyor. Bunun için de C H P'den ayrılmaması gerekiyor. Aslında hiçbirinin ayrılmaması gerekiyor. Bu da sadece iktidarın ekmeğine yağ sürmek dışında başka bir şey değil.
Muharrem İnce'ye vermem.
Niçin?
Yani C H P'den ayrıldığına göre demek ki bunca yıl e, C H P ile ilgili görüşlerini beyan etti. Şimdi tam tersi söylemesi ona güvenilirliği azaltır.
Peki nasıl bir yol izlemeli? C H P'de kalmalı mı Muharrem İnce?
Bence kalmalı. Eğer e, gerçek C H P'li ise C H P'de kalmalı. C H P kendi içinde muhalefet etmeli.
Niçin?
Çünkü kendisi geçen seçimlerden sonra ortadan kayboldu. Bir süre desteğimizi de almıştı kendisi açık ve net bir şekilde. Fakat ondan sonrasında siyasi görüşü daha çok agresifleşti ve herhangi bir şekilde bir aktifliğini de göremedik. Hani daha doğrusu beklentimizi karşılayamadı.
Ne yapmalı sizce? Yol haritası ne olmalı? C H P içinde mi kalmalı?
C H P içinde kalmasından ziyade hani şu anda ne yapsa aslında faydasız gibi.
Seçmen gözünde.
Seçmen gözünden yani en azından benim görüşümde ne yapsa şu an faydasız. Çünkü insanlar ondan bir beklenti içindeydi. Geldi, çok büyük hevesler verdi bizlere de. Biz de inandık vakti zamanında. Fakat daha sonrasında oylarının bile peşinde olamadı. Yani aslında o mevkiyi dolduramadığını bize zamanında gösterdi. O yüzden ikinci defasında herhangi bir şey değişmeyecektir.
Muharrem Bey'i seviyorum. Saygı da duyuyorum. Emeklerinden dolayı oy verme ihtimalim olabilir.
Peki C H P'den ayrılmasına nasıl bakıyorsunuz? Öyle bir ihtimal var çünkü parti kurarsa.
Özgür bir insan. Baştakilerin onu kabul etmediği bir yerde insan durur mu?
Yok.
Niçin?
AK Partiliyim ben.
Muharrem İnce C H P'den ayrılırsa, parti kurarsa oy verir misiniz?
Her türlü. Her türlü veririm.
Efendim? Verirsiniz. Neden peki?
Veririm. Ya kendisini seviyorum. Kendim de aslında Yalovalıyım. Ondan da dolayı adam konuşmasıyla şeyiyle her türlü süper. Gerçekten insanların şeyini anlatabiliyor. Hak ediyor böyle. Benim derdimi anlatabiliyor yani. Ben de onu istiyorum zaten. Kim olursa olsun yani.
Peki ayrılmalı mı C H P'den?
Ya ayrılmamalı bana göre. Hani ayrılmadan da bu işi çözebilir bana göre. Çözebilirler daha doğrusu. Yani Şu an onun yeri de değil bana göre. Nedir? Bir şekilde onların da destek olması lazım. Muharrem İnce şu anda tek kaldı. Siz de biliyorsunuz yani. Adamı tek başına bıraktılar yani. E şimdi koskoca Cumhurbaşkanı adayı olmuş. yüzde otuzdan fazla bir oy almış. E, potansiyeli belli bu adamın. Bana göre kullanmaları lazım böyle bir şeyi. Çünkü çocukluğundan beri de o partide yani.
Partide kalmalı ama ayrılırsa da yeni parti kurarsa oy veririm diyorsun.
Ya veririm yani. Ver, veririm yani.
Peki.
Ama yapmaz öyle bir şey de tahmin ediyorum yani.
Hayır.
Niçin?
Siyasi şeyleri hiç düşünmüyorum ya. Yani Muharrem İnce güzel bir insan evet ama kimseye oy vermiyorum.
Neden bir genç olarak biraz karamsar gördüm sizi?
Yani çünkü bu işin içine girdiğinizde bir sürü detay görüyorsunuz ve daha fazla araştırıyorsunuz, içinden çıkamıyorsunuz. O yüzden ben de kimsenin tarafını tutmamaya karar verdim.
Peki.
Evet.
Verirsiniz. Niçin?
Seviyorum onu. Veririm.
Muharrem İnce C H P'den ayrılırsa oy verir miyiz? Olabilir.
Ayrılmalı mı C H P'den?
Vallahi bilemiyorum, bana sormayın.
Ayrılırsa oy verir misiniz parti kurarsa?
Vermem.
Niçin?
Ben A K P'liyim.
AK Partilisiniz.
Tabii canım. Hayatta vermem başkasına.
Peki, teşekkür ederim.
Bir tane oyum olsa A K P.
Muharrem İnce iyi bir siyasetçi ama ben kendim de oy vermem. Fazla oy alacağını da hiç düşünmüyorum onun.
Niçin oy vermezsiniz?
Ya şöyle bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının bölünmesini ben istemiyorum kendim. Çünkü şu anda en güçlü rakiplerden bir tanesi o. Hem Doğu bölgesinden oyları bayağı bir almaya başladı, hem de Batı tarafından oyları bayağı bir güçlendiği için ki ben AK Parti'nin oyu, şey, oyunu olduğunu da düşünüyorum bunu bir yerde. Çünkü bayağı bir destek verilmeye başlandı. Bay Muharrem oldu Muharrem Bey sonuçta bir yerde. Ben kendim destek vereceğimi hiç sanmıyorum.
Partide kalmalı mı peki?
Yani Muharrem İnce'nin partide bir desteğini vermesi, destek vermesini düşünüyorum ben kendim şahsen onun.
İnce C H P'den ayrılıp parti kurarsa oy verir misin?
Düşünmüyorum.
Vermezsiniz.
Vermem herhalde.
Niçin?
C H P'ye zaten oy vermiyor. Ya, o görüşü değil. Sol görüş değil.
Muharrem İnce C H P'den ayrılırsa oy verir misin?
Vermem.
Niçin?
C H P'yi tutuyorum ondan.
Ayrılmalı mı peki C H P'den?
Ayrılmasa iyi olurdu ama ayrıldı işte. Ne diyeceğim bir şey yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya çok konuya hakim değilim ama niye ayrılıyor onu bilmiyorum.
Dışlandığını düşünüyor biraz galiba.
Yani bir şey diyemiyorum yani. Nasıl, ne diyebilirim ki?
Parti kurarsa oy vermezsiniz herhalde.
Ha yok, çok parti hani şimdi bir tane daha kuruldu ya.
Hemşerim onu ama.
Yalovalı mısınız?
Yok, anne tarafı Rizeli. Bizler Rizeli.
Hayırlısı diyelim o zaman.
Hayırlısı.
Muharrem İnce C H P'den ayrılıp parti kurarsa oy verir misiniz?
Hayır, vermem.
Niçin?
Çünkü aa, o büyük yarışta ortadan kaybolup adam kazandı sözü için.
Peki, C H P'den ayrılmalı mı yoksa C H P içinde siyasete devam etmeli mi?
Bence emekli olup güneye yerleşse daha iyi olur.
İnce C H P'den ayrılıp parti kurarsa oy verir misin?
Veririm.
Neden?
Denemek lazım o açıdan.
Peki C H P'den ayrılırsa nasıl bakıyorsunuz? Ayrılmalı mı C H P'den?
Bence ayrılmalı.
Muharrem İnce C H P'den ayrılıp parti kurarsa oy verir misin?
Kesinlikle veririm.
Niçin?
C H P yıllardır aynı, hiç değişim yapmıyor. <clears throat> Bir de istedikleri adamları getiriyor. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı seçiminde çok güzel oyu aldı. Herkes onu seviyor. Oyumu veririm kesinlikle.
Peki.
Bir de on tane oyu var, hepsi Muharrem İnce.
Bazıları da Muharrem İnce'nin C H P'den ayrılmaması gerektiğini ve C H P içinde siyasete devam etmesi gerektiğini düşünüyor.
Ee, Ama Muharrem İnce'nin yolunu kesiyorlar.
Siz ne dersiniz?
Bırakmıyor ki adam siyaset yapsın. Zaten Cumhurbaşkanı seçiminde de Muharrem İnce C H P iyi bir destek vermedi. Verseydi kesinlikle şu anda Cumhurbaşkanı Muharrem İnce'ydi.
C H P'den ayrılırsa oy verir misiniz?
Ee, hayır, vermem. Hayır.
C H P mi?
Muharrem İnce'ye.
Muharrem İnce. Bilmiyorum, düşünmem lazım. Siyasi görüşümü çok belirtmiyorum dışarılarda.
C H P'den ayrılmasına nasıl bakıyorsunuz? Ayrılıp parti kurarsa?
Yani hakkında hayırlısı olsun.
Hayır vermem çünkü şu an en başarılı siyasetçi olarak Ekrem İmamoğlu'nu görüyorum ben.
Muharrem İnce'ye oy vermezsiniz.
Vermem.
Vermem asla. Yani inanmıyorum iyi bir şey olduğuna.
C H P'den ayrılmalı mı sizce yoksa orada mı siyasete devam
Bence tamamen siyaseti bıraksın o adam.
Vermem.
Vermem.
C H P zihniyetini beğenmediğim için Muharrem İnce'ye oy vermem.
Vermem.
Niçin?
Liberal bakıyorum ben bu tarz şeylere. Ben şu anki yönetimin de başında olan insanların da çok fazla onaylamıyorum.
Yok.
Niçin?
Ben tuttuğum ayrı parti var. Başka parti var. Onun için.
Peki sizce Muharrem İnce parti kurarsa başarılı olur mu?
Bence olur yani. Başarılı olur. Bir de kuracağı kadro önemli. Güzel bir kadro kurarsa başarılı olur.
Veririm.
Neden?
Ya benim favorim, ben o adamı seviyorum. Yani bu nedenini bilmiyorum. Herifte bir kişilik var, bir şey var. Ne bileyim, benim hoşuma gidiyor adam. Konuşması da, insan, hareketleri de Türkiye'ye de yakışır.
Bazı, bazıları da C H P'den ayrılmaması ve C H P içinde siyaset yapması gerektiğini söylüyor. Siz neler söylersiniz?
Ya o da doğru, o da doğru ama şu C H P'den şu Kılıçdaroğlu'nu kurtarsınlar abi. Şunu Kılıçdaroğlu'nu istemiyorum ben C H P'de. C H P'nin başına gelebiliyorsa daha da iyi olur.
Ben düşünmüyorum.
Niçin?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde bazı şeyler hoşuma gitmedi. Ben kazanırsam dedi, silah, silah aynen böyle dedi. Silahlarımı devlete teslim edeceğim. Demek cephanelik varmış onda, silahlarımı deyince ben fıttırdım orada. Açık konuşuyorum. Olay bu. Yani düşünmüyorum yani.
Peki.
Ve ha, ha, hakikaten de şeye döner onun işi. Mustafa Sarıgül'e döner. Oradan ayrıldığı zaman hiçbir şey yapamaz.
Kızım ilgilenmiyorum. Emekliye zam var mı ondan haber ver. Boş ver gerisi.
Vermem. Ben C H P'liyim, vermem.
Niçin?
O seçimlerde o günü, o gece hiçbir haber alamadık kendisinden. O yüzden ben aslında Muharrem İnce'yi çok seviyordum. O yüzden doğru biraz kuşkuluyum yani.
Kırgın mısınız?
Tabii kırgınım. Yani o yüzden kırgınım ben. Yoksa Muharrem İnce'yi çok seviyordum. Hatta oyumu da ona verdim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. E, ayrıldığı için de yani o, o gece çıkıp da halka bir açıklama yapmadığı için yani çok şeyim, ona karşı biraz güvenim sarsıldı yani.
C H P'den ayrılıp e, parti kurarsa oy vermem. Yani bir işe yaramaz ki. Bir anlamı yok yani. Parti kurmanın bir anlamı yok. Zaten sol oylar belli zaten. Yani A K P'nin ekmeğine yağ sürer yani.
Evet, bugün vatandaşlara Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak parti kuracağı iddia edilen Muharrem İnce'yi sorduk. Muharrem İnce yol haritasını Perşembe günü açıklayacak. Ama görünen o ki vatandaş Muharrem İnce ile ilgili hala biraz kırgın. Bakalım Muharrem İnce bundan sonraki yol haritasında hangi adımları atacak?